Merhabalar. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Bir pazar günü tekrardan burada olmak ne kadar iyi olduğumu gösteriyor aslında, değil mi?
Gerçekten iyi misin? Evet.
Bence öyle.
Hepimiz çok iyiyiz. Umarım ekran başındaki izleyicilerimiz de iyidir.
Umarım. Hepinize buradan selamlar gönderiyoruz.
Ee, evet.
Yeni bir haftanın başlangıcında ve bir haftanın bitişinde yine sizlerleyiz.
Şey gibi başlamak isterim. Fatih Altaylı diyor ya işte Yataş'ın sunduğu programımız işte ne bileyim.
<laughs> Ben şey diyorum, Warner Bros.
Yani, evet vardı.
Stüdyolarına bir, bir öncekinde.
Evet. İnşallah bir önceki videomuzu izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Her hafta söylediğimiz gibi pazar günleri size haftalık değerlendirme yapacağız. Ve patronumuza neler yaptığımızı, bu hafta neler çıkarttığımızı, önümüzdeki hafta neler yapacağımızı anlatacağız. Tabii ki bir daha hatırlatalım, burada patronumuz aynı zamanda sizlersiniz. O yüzden videolarımızı beğenmeyi, like atmayı ve yorumlarla bizle buluşmayı unutmayın.
Unutmayın.
Başlayalım mı?
Başlayalım artık yavaştan.
İlk haberimiz bu hafta neler olmuş?
İlk haberimiz yine D C evreninden geliyor. Geçen hafta e, izleyenleriniz varsa zaten oraları şey yapmışsınızdır, görmüşsünüzdür.
Evet. Yoksa da bir önceki videomuzu yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz.
Yukarıdan. Aynen. <laughs> D C evreninden ve Marvel evreninden bahsettik. O kadar Deadpool ve Wolverine hakkında konuşup ben sinemaya gittim. <laughs>
Ben hala gidemedim ya. Nasıl, beğendin mi?
İşte, işte beğendim. Çok güzeldi.
Yani burada bir önceki videoda D C'yi savunan, şey pardon Marvel'ı savunan, Deadpool'un hastası olan bendim. En çok gitmeyi isteyen bendim ama Miray gidebilmiş.
Bunu ben gittim. Ama şöyle bir şey var. Yani şimdi Deadpool'u ben de seviyordum. Bunu videoda da söylemiştim.
Evet.
İlk sinemasına gitmiştim. İkinci filmine gitmemiştim. Wolverine hakkında hiçbir fikrim yoktu benim. Burada oldu. Deadpool ve Wolverine filminde oldu. Ama bayağı keyifliydi. İzlemediyseniz, sinemasına gitmediyseniz hemen biletlerinizi bence alın derim.
Evet. Bilet, bilet linki de yok, o yok.
Bilet linki o kadar.
<laughs>
İndirimli biletlerden faydalanmak için bizi takip edebilirsiniz. Çok iyi bu arada.
Ama şimdi değil. İlerleyen zamanda. Çok güzel olur.
Çok iyi bu arada.
Çok keyifli olur. Yapılabilir.
Yapılabilir.
Evet.
Bunu sileriz buradan.
Bunu not alalım. Bunu patronumuza bile <laughs> burada iletelim.
<laughs> Şey. Şimdi James Gunn yeni bir Superman filminin artık geleceğini duyurdu. Bu da on bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde yayınlanacak. Çekimleri tamamlanmış ve D C evreninde yeni bir başlangıç olarak nitelendiriyorlar bunu. Ne düşünüyorsun?
Yani zaten bunlar sürekli Superman'i çekiyorlar, çekiyorlar, çekiyorlar ve yani aynı hikaye, evet.
Ne? Ne anlatmak isteniyor hani, değil mi? Niye? Niye yani?
Yani senaryo bile aynı. Superman değişiyor.
Senaryo da aynı. Yönetmen değişiyor.
Yönetmen değişiyor.
Şey, farklı tarzlar, farklı şeyler falan deniyorlar.
Evet.
Yani
Ama konu aynı yani. Hani aynı şekilde Batman'de de
onlar ne yapacak ki? Yine aynı Superman, yine aynı Batman. Yani bir öncekinde de bahsettiğim gibi bu evren muhabbetleri beni hep şey yapıyor, sinir ediyor.
işte o yüzden Marvel diyorum. Çünkü Marvel'da Deadpool bir tane.
Doğru.
Mesela Iron Man bir tane. Iron Man ölüyor.
Aa, Deadpool bir tane mi?
Deadpool bir tane. Yani tabii ki evrenlerde farklı.
Şimdi film spoiler'ı vermeyeceğim.
Hayır, ay, e, şimdi Marvel'ın ama kurgusu şu şekilde farklı evrenler var.
<laughs> Hı hı.
Her evrende farklı da bir Deadpool var.
Evet.
Farklı, yani aynı şekilde farklı bir Miray da var farklı bir evrende.
Olmasın ya.
Olmasın.
Bilmiyoruz. Belki senin yaptığın hataları yapmamış, daha iyi yerlere gelmiş bir Miray.
O, olmasın.
Ee, o yüzden yani benim burada dediğim şey şu. Yani Superman'i aynı filmi çevirip çevirip ısıtıp ısıtıp önümüze sunmaları çok hoş olmuyor.
Aynen öyle.
Ee, hani mesela Superman'den çok örnek veremeyeceğim ama örnek veriyorum.
Ben de sevmiyorum.
Batman'de e, değiştir şey karşılaştığı rakipleri değişiyor. İşte bir Penguin'le karşılaşıyor, bir Joker'le karşılaşıyor, işte bir farklı bir karakterle karşılaşıyor.
Hı hı.
Ee, Marvel'da da bu şekilde.
Hı hı.
Marvel'da da her e, mesela üç farklı örümcek adam var. üç farklı örümcek adamın da üç farklı veya dört farklı ka- e, düşmanları var.
Evet.
Ama Superman'in düşmanı kim? Yok ya, adam zaten yenilmez, anladın mı?
Hiç bilmiyorum ya.
Hani
Şeyi falan da Suicide Squad falan da bu adam yapmıştı.
evet.
Ee, ben mesela o filmi çok beğenmiştim. Kaç sene önceydi hani hatırlamıyorum.
Güzeldi. Evet.
Yine sinemasına gitmiştim ama hani böyle D C evrenindeki o hani nasıl desem e, enerji bir tık daha farklı oluyor ya. E, tekrardan bana mesela Suicide Squad'da bunu hissettirmişti.
Evet.
Galaksinin Koruyucuları da aynı şekilde James Gunn'ındı.
Galaksinin koruyucuları Marvel ama.
Yok, James Gunn'ın filmi yine. Ondan bahsediyordum. <laughs> Devam ediyordum orada.
Okey. Okey. Ben yine erken girerek.
Aynen öyle. Siz siz olun. Laf bölmeyin. <laughs>
<laughs> Oysa ki doğru şeyden anlatıyormuş ama biz yanlış girdiğimiz için.
Aynen öyle. Bir kahve molası. Şöyle.
Yani bence D C apayrı bir evren, Marvel apayrı bir evren ama bence ikisi de çok güzel.
Hı hı. Geçen hafta zaten Joker'in filminden de bahsetmiştik. Lady Gaga ile oynayacağından.
Evet.
Ya fragmanını izlemediyseniz bence mutlaka izleyin. Çünkü çok farklı bir film bekliyor. Onu da tekrardan şuradan ulaşabilirsiniz.
Yok, onu izleyemezler.
Yok.
Dış link veremiyoruz.
Haberimize gidebilirler.
Ha pardon. Videomuza şurada ulaşabilirsiniz.
Aynen öyle. Dış link veremiyoruz.
O zaman geçelim mi?
O zaman next haberimize geçelim. Yani şöyle geçmeyelim. on bir Temmuz iki bin yirmi beşte bütün şekilde vizyona girecek. Şu an çekimleri tamamlanmış. Hazır bir şekilde bekliyor olacak bize. O zaman next.
Ben dışarı attım. <laughs> Sokağa attım. Elon Musk yine rahat durmamış.
Her hafta, her hafta olduğu gibi Elon Musk yine bizlerle. Sevgili Elon Musk buradan selamlarımızı yolluyor. Bize bir Cybertruck yollamasını istiyoruz.
Adamın acaba taktiği mi bu? Evet, evet. Burada bir Cybertruck'ımız olsa işte ilk bize gelirse çok seviniriz.
Daha Türkiye'ye gelemedi gerçi. İlk bize gelirse çok iyi olur. Yani buradan bir detaylandıralım bunu.
Yani bu Elon Musk'ın aslında yaptığı çok güzel bir şey. Çünkü sürekli gündemde. Sürekli bir şeyler yapıyor.
Adam sürekli, evet.
Sürekli akılda kalıyor.
Ama bana biraz şey gibi geliyor. Böyle hani yaramaz beş yaşındaki çocuklar olur ya, evde hiç durmazlar böyle.
Evet.
Hiç de hoşuma gitmez o çocuklar. Annem bu videoyu izlerse şey der, büyük konuşma. Bak başına gelecek büyük konuşma der.
Evet.
Ama devam ediyoruz. Elon Musk. Evet, Elon Musk. Yani biz bıktık, o bıkmıyor. Her hafta farklı farklı şeylerle karşımıza geçmeye.
Sürekli gündemde.
Kendi koyduğu bir kuralı çiğniyor.
Yani normalde yapay zeka videoları yaptıktan sonra yapay zeka etiketini mutlaka koyması gerekiyor bütün insanların. Kendi koyduğu bir kural X'e. Ama ben buna X demeye hala alışamadım bu arada. Benim için hala Twitter.
Twitter olarak devam edelim bence. Bence de.
Yani hala Twitter ve X demek istemiyorum.
Yani yıllarca dilimize plesenk olmuş bir ismi bir günde değiştiremezsiniz.
Vay, vay.
Plesenk'i nasıl söyledim diye şaşırdın değil mi?
Evet, vay.
Ben de şaşırmadım değilim.
<laughs> Devam.
<laughs> O yüzden bizim için <laughs> bir lafı söylediğimiz için bu kadar mutlu olabiliyoruz.
Bizim mutluluğumuz.
Ee, o yüzden bizim için X hala Twitter.
Aynen öyle. Twitter'da yaptığı bir yeni güncelleme, yeni bir şey zaten her hafta değiştiriyor. Her hafta farklı bir gündemle karşımıza çıkıyor ama bu sefer kendi koyduğu, Twitter üzerinde kendi koyduğu bir kural. Az önce bahsettiğim gibi yapay zeka videoları kullanıyorsanız yapay zeka etiketini mutlaka koymanız gerekiyor. Ve bu etiketi koymayıp kendisi Kamala Harris'in yapay zeka ile oluşturulmuş videosunu paylaşıyor. Şey gibi yani hani neydi?
Neydi?
Şimdi söyleyeceğim, bir atasözü var.
Neydi ah neydi neydi?
<laughs> Şimdi o atasözü şu an asansör müziği geldi.
İti al, çomağı hazırla.
Dın dın dın. Bulamadım. <laughs> Devam ediyoruz biz bence.
İmam şey yaparsa cemaat şey yapar gibi bir şey mi?
Yok. İmamın eşeği osuruyor geldi benim aklıma şu anda.
Yok, o değil. O değil.
Onunla alakalı değil ama. Hiç alakası yok.
İmam osurursa cemaat sıçar bence.
<laughs>
Yani sen Twitter'ın sahibi olarak böyle gaz kaçakları yaparsan bu Twitter'ın kullanıcıları da orayı yıkarlar.
Çok doğru. Çok doğru bir noktaya. Bugün havandasın diyebilirim ben.
Evet ya. Neden bilmiyorum ama bugün bir pazar günü burada olmak bana neşe vermiş herhalde.
Gerçekten çok tebrik ediyorum şu anda. Bir pazar günü kahvemizden bir yudum alalım o zaman şimdi.
Evet. Yoksa İzmir'in bu sıcağında hani Çeşme, Urla bize çok yakın olsa da oralara gidip ne yapacağız?
iki bin yirmi dördün orta yerinde.
Ofiste çalışmak daha güzel. Bak klimamız var, serin serin.
Tabii ki klimamız var. Patronumuzun bize sunduğu bu güzelliklerle.
Tabii ki kahvemiz var, suyumuz var. Ne yapacaksın şimdi?
Kahve makinemiz var hem de en üstü.
Şimdi Çeşme'ye gitsen, bir kahve içmeye kalksan dünyanın parası. Pazar günü otur ofisinde işte ya.
Aynen öyle. İşte bir Ağustos böyle geçer. Güzel bir Ağustos günü böyle geçer. Ağustos böceği ve karınca geldi aklıma.
Şu anda biz karıncayız, çalışıyoruz.
Biz karıncayız.
Ama yarın Ağustos böceği olabiliriz. Hiç belli olmaz bize.
Bunu kovuluyor muyuz? <laughs>
İşte <laughs> hiç belli olmaz bize.
O zaman next diyor ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Heh, güzel. Birazcık daha teknoloji.
Evet.
Xbox. Konsol satışları yüzde kırk iki düşmüş. Yani Xbox'ın konsolunu almak. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya ben şu anda mesela ben hep e, PlayStation'cı oldum. Xbox hiç e, almayı düşünmedim. Çünkü o Xbox hani böyle bir Nintendo vardı eskiden böyle.
Hı hı.
Hani ona benziyor tip olarak, oyunlar olarak vesaire. Yani bana daha farklı bir oyun kültürü sunuyormuş gibi geldi.
Evet.
O yüzden ben hep mesela PlayStation üç, dört, dört.
Ama PlayStation'da şöyle bir şey var.
Hala dört. beş alamadı.
İşte oy- <laughs> oyunlarının ücreti bana çok fazla geliyor.
<laughs> Evet.
Xbox'ta böyle bir şey yok mesela. Hani gerçekten herkesin gayet aylık olarak oynayabileceği, geçen hafta konuştuğumuz gibi yine video şu, şuraya gel.
Geçen hafta konuştuğumuz gibi değil mi? Evet. Yine video burada. Geçen hafta, e, Game Pass'ten bahsetmiştik. Yine Game Pass'in güzel yanlarından biri ama buna rağmen yani yüzde kırk ikilik düşüş çok ciddi bir düşüş.
Aynen öyle.
Yani yarısı kadar neredeyse.
Bir de altı kez yıllık bazda düşüş göstermiş. Yani bu çok büyük bir oran.
Evet. Yani buradan herkesi Xbox konsol almaya davet ediyoruz.
Gidin alın.
Gidin alın ki Xbox'ı, bu Microsoft'u kurtaralım.
<laughs> Biz, biz <laughs> Aynen öyle.
Bunu yapsak yapsak biz yaparız.
Bununla anlatacağımız çok bir şey var mı bu konuyla alakalı?
Yok, yani düşmesi üzücü.
Yani.
Ama bilgisayar vesaire daha mı revaçta ya da PlayStation daha mı farklı geliyor?
Haziran ayında sona eren çeyrekte Xbox konsol satışları bir önceki yıla göre çarpıcı bir düşüş yaşadığından bahsediliyor. yüzde kırk iki oranında azalıyor ve son yedi çeyreklik dönemde Xbox konsol satışları altı kez yıllık bazda düşüş gösteriyor. Yani bu Türkiye'de ise eğer, Türkiye'de çok normal gerçekten, hem alım gücü,
Çok ciddi. Evet. altı yıldır düşüyormuş.
yani biz de düşüyoruz.
Evet. O yüzden
<laughs> Daha uzatmadan.
evet, sıradaki haberimize geçelim.
Next diyelim. Ya ben bunu çok sevdim ya. Böyle bir şey bilmiyordum. Şuraya bir yere görselini koyarız Jüpiter'in. Ee, şuradan bakabilirsiniz. Jüpiter'in dev bir kırmızı lekesi varmış. Ve bu kırmızı leke fırtına anlamına geliyormuş. Orada var olan bir fırtına isim geliyormuş o kırmızı leke.
Orada var olan bir fırtınanın görüntüsüymüş.
Evet, görüntüsüymüş.
Evet.
Orada hani bir, ben mesela hiç bilmiyordum böyle bir şeyi.
Hı hı.
Ee, bunları öğrenmek için bizim
Yani o fırtına da artık nasıl bir fırtınaysa yani öyle hani kasırga mı artık ne?
dev bir kırmızı bir şey var, yuvarlak var orada bir tane. Onu bilmiyorum, çocukluğumdan beri falan böyle gezegenler çok ilgimi çekerdi benim.
Evet.
Ee, teleskopla falan bakayım işte ayın fotoğrafı, yetmiş üç yüz lensli bir ay fotoğrafı falan böyle. Çok fazla var bu arada. Ee, bu da şey ufak bir detay falan böyle.
Detay.
Onlardan yana baktığımda Jüpiter'i falan böyle hiç araştırmamıştım. Ne oluyor, ne bitiyor falan. Bunlardan haberdar olmak için bu arada Beetekno web sitesine gidiyorsunuz. Orada bilim kategorisine gidiyorsunuz ve istediğiniz kadar her gün güncel bir şekilde bilim haberlerinden haberdar olabiliyorsunuz. Bu da ufak bir bilgi. Ama devam edelim. <clears throat> Jüpiter'in o dev kırmızı lekesi giderek küçülüyor. Yani bu da demek oluyor ki aslında oradaki fırtına yavaş yavaş artık sona eriyor.
Küçülüyor. Evet.
Ama bu beni bir tık da korkutuyor. Korkutmuyor değil.
Neden?
Çünkü bizim için bu tamamen şey bir şey demek. Artık hani farklı gezegenlere açılmak, artık farklı bir şekilde ilerlemek.
Evet.
Hani yüzeyinde yani biz görmeyiz o günleri de.
Yani yarın öbürsü gün niye Jüpiter'de yaşamayalım diyorsun. Fırtına bittikten sonra hani şey derler ya, fırtına öncesi sessizlik. Bu fırtına artık bitecek. Ondan sonra sessizlik olacak.
Ondan sonra sessizlik olacak sonrasında.
Sonra biz gideceğiz.
Kenan Işık gibi hayata on sene sonradan başlayabil başlayamadı adam gerçi.
O da başlayamadı.
Buradan Kenan Işık'a da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Aynen öyle.
Ama bu Genco Erkal'ı da atlamıyorum. Genco Erkal mıydı? Vefat eden biri daha vardı.
Evet. Ben kim olduğunu bilmiyorum onun.
Aa, o da önemli oyunculardan biri.
Hiç bilmiyorum. O zaman başımız sağ olsun diyoruz.
O zaman sıradaki habere geçelim. <laughs> Bu kadar başsağlığı diledik ya da biraz daha konuşabiliriz Jüpiter hakkında.
Jüpiter hakkında konuşalım ya. Biraz daha gezegenlerden bahsedelim.
Evet.
Gezegenlerin bizim dünyamız üzerindeki etkisi, bize neler yaptıkları, zaten her hafta bunlarla alakalı. Daha bu hafta e, Ay'la alakalı güzel bir haberimiz var.
Açıklama kısmındaki linkten habere ulaşabilirsiniz.
Evet, açıklama kısmından Ay'da rüzgar esiyor mu adı altında bir haber var. Oraya böyle pıt diye ulaşabilirsiniz. <sighs> Devam edelim. Ama dünyadan dahi görülebilen devasa bir fırtına olarak bilinmesi çok garip.
Yani şöyle, dünyadan çıplak gözle gözükmüyordur.
Dünyadan görülmesi. Tabii ki teleskopla.
Çünkü Jüpiter'i göremiyoruz zaten. Ki yani gezegeni göremiyoruz ki fırtınayı göreceğiz.
Gezegeni göremiyoruz. Ayı bile görmek için nasıl mercekle uğraşıyoruz.
Ama evet. Ama dediğin gibi teleskopla bakıldığında görünebilen bir leke. Zaten o haritada şeyde, Jüpiter'in e, uzaydan gözüken fotoğrafında çok belli şekilde kırmızı bir e, leke gözüküyordu.
Hı hı. Net fotoğrafın uzay görüntüsünden.
Demek ki bu leke fırtınalar dindiriyor. O zaman sıradaki habere geçelim.
O zaman next.
Ben çekemedim.
Ay çok hoşuma gitti bu benim. <laughs> Çok hoşuma gitti çünkü fotoğraflar inanılmaz güzel. Yani yüz yıllık bir peri fotoğrafı. Ve bu seriyi iki tane kardeş oturuyorlar bir şekilde çekmeye başlıyor. Yani yüz yıl öncesinden bahsediyoruz. Daha kamera obscura ne zaman çıkmıştı?
Yani kamera yaklaşık bir herhalde bin beş yüzlü yıllarda icat edilmişti diye hatırlıyorum.
Evet, ondan sonrasında o mercekli olanlar.
Yani bir beş yüz altı yüz yıllarda. Yani şimdi öyle bir çukura soktum ki beni.
Hı. İşte onlardan, onların tarihini tam hatırlayamadım.
<laughs>
Siz hatırlıyorsanız ve biliyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ee, yüz yıllık bir peri fotoğrafı ve bütün bilim insanları şu an sırrını çözmeye çalışıyor.
Yani,
Ve şöyle ki dört tane fotoğraf için evet bu fotoğraflarda hani görülen perilerin kesinlikle bir oynama olduğu söyleniliyor ve oradaki bağlantılı olan yerin perili bir bölge olduğu söyleniliyor. Fakat iki kız kardeş bu durumda beşinci fotoğraf için diyor ki hayır bunda hiçbir oynama yok. Bu fotoğraf sadece makineyle çekildi ve orada üç tane peri gözüküyor. Benim çok ilgimi çekti bu.
yani şimdi o zamanlar Photoshop yok, bir şey yok.
Bir şey yok, evet.
Yani öyle montaj yapmak, o fotoğrafla oynamak da çok çok zor.
Çok zor. Yani onu düşününce düşünüyorum böyle hani şu anda bir peri şeyi bile yapmaya çalışsak yine Photoshop'la çok büyük bir başarı sunmaz ama orada bile çok şey hissettiriyor insanın.
Ee, tabii ki. Şu anki teknolojide bile evet.
Hani o softluk nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çok çok hoşuma gitti fotoğraflar benim.
Evet. Ee, Bilim insanları bu sorunun cevabını bulmak için fotoğrafı çeken kamerayı incelemeye başlamışlar. Acaba kameradan bir sıkıntı var, o ev gerçekten mi perili yoksa kızlar şop mu yapmış diye inceliyorlar. Biliyorsunuz kadınların şop yapma yetenekleri çok yüksek. İşte,
Siz olur şop yapmayın falan.
<laughs> evet.
Birazdan linçlenmeye başlayacak.
Siz, siz, siz olun, gözüktüğünüz gibi, gözük, olduğunuz gibi gözükün.
<laughs> Olduğun gibi görün ya da Instagram'da görüp.
Çünkü Instagram'da görüp Instagram'da görüp gerçekte görünce sonra hayal kırıklığına uğruyorsun.
Ha, tabii tabii. Evet.
O yüzden bence bu kadınlar bu perileri şopla da yapmış olabilir.
Doğal olun. Doğal olun yani. Her zamanki gibi doğal olun.
Bence de.
Hayat doğallıkla güzel yani.
Aynen öyle. Hepimiz doğal olalım.
Neyseniz o olun. Önemli olan şey bu.
Katılıyorum. Hayal kırıklığı yaşamaktansa.
Next diyelim.
Oo, çok güzel bir haber.
Evet.
Canva'ya bak sen.
Canva. Ya Illustrator, <laughs> Photoshop C C, hani hepsinin bir yana ayrı bir şekilde koyuyorum. Şimdi iki tane bölme düşünün. Bir tarafta Adobe var, bir tarafta Canva var.
Ne var bir tarafta?
Yani Adobe.
Adobe.
<laughs> Buradan şey, Adobe.
Adobe. <laughs> Bir tarafta Adobe var.
<laughs> Adobe. Ee, Canva benim için o kadar basit bir uygulama haline geldi ki o arayüzü, o kullandığımız zamanki basitliği, hani bir Photoshop programına girdiğimiz zaman ya da Illustrator'da baktığımız zaman hepsinin farklı farklı yerleri var.
Evet.
Tabii ki de bunu hani öğrenmek zaten zaman isteyen, bir profesyonellik isteyen bir şey. Ondan ayrı bir kenara tutuyorum. Ama bütün her şeyi tek bir tuşla yapabileceğiniz Canva varken bazen Photoshop'u tercih etmek çok gereksiz olabiliyor. Yani her zaman değil tabii ki de çünkü hani asla ayırt etmem böyle bir konuda. Tabii ki de Illustrator ya da hani kıyaslanamazlar.
Tabii ki. Kıyaslanamazlar da. Ama yine de kolaylık anlamında, basic basitlik anlamında.
Sadece evet. Hani ufak bir şey yapacaksınız. Atıyorum işte, e, bir banner tasarlayacaksınız, bir şey yapacaksınız. Oraya giriyorsunuz, tıklıyorsunuz. İstediğiniz boyutlarda, istediğiniz şekilde size orada zaten sunuyor bir şeyleri. E, ben bir de Canva'nın şeyini çok kullanıyorum. Bu görsel düzenleme.
Hı hı.
İşte görseli yapay zeka ile birlikte tamamlama.
Genişletiyor, tamamlıyor.
Hı hı. E, özellikle yapmaya başladı ve çok daha iyi yapıyor.
Şimdi bunu tabii ki Photoshop da yapmaya başladı. Evet.
O konuda asla bir şey diyemem ama hani dediğim gibi.
Küçük işlerde, böyle kendini su kaldıracak işlerde bence Canva kullanılabilir.
Hı hı. Ben işte haber tasarımlarını yaparken Canva kullanıyorum genelde.
Evet.
Eee, çünkü oradan daha hızlı ilerletebiliyorum. Orada da mesela haber tasarımlarını yaparken hem story boyutu hem post boyutu var.
Hı hı.
Bunları post boyutundaki fotoğrafları normal hale getirip oradan story boyutuna getirdiğimde hepsini genişleterek yapıyorum ve inanılmaz güzel şeyler sunuyor.
Evet.
Orada da tabii bazı trikler var. Onları sonra isterseniz bahsederiz.
Eğer bunlardan bahsetmemizi istiyorsanız yorumda bizle buluşun.
<laughs> Yorumlarda, evet, yorumlarda bizimle buluşabilirsiniz.
Canva, Canva, Canva yazın.
<laughs> Oley!
Biz böyle şey yaparız. Burada Canva anlatırız.
Her neyse, eee, Canva'nın bu görsel düzenleme, görsel büyütme, yapay zeka desteğini kullanma kısmında çok daha büyük bir gelişme var. Çünkü Leonardo A I'yi satın almış.
Leonardo A I de bu arada yani bence Midjourney'den sonraki en iyi yapay zeka uygulaması olabilir.
Bayağı satın almış. Kesinlikle.
Ee, yani evet.
Görsel düzenleme konusunda.
Çok güzel görseller, çok kaliteli görseller üretiyor. Ee, Bence benim favorim oydu. Ve yani hani adamlar çalışanını, yönetim ekibini herkes almışlar. Yani sırf şirketi almakla kalmamışlar.
yüz yirmi kişilik çalışanı ve aynı zamanda yönetim ekibini de satın alıyorlar.
Evet.
Yani öyle büyük bir şey ki, tabii yani Canva için normal bir şey bu ama yani büyük bir gelişme bana göre ve bayağı iyi şeyler çıkartacaklarını düşünüyorum.
Aynen öyle. Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Güzel geliyor.
Yani Canva tabii ki bir Photoshop, bir Illustrator olamaz ama hani böyle sıralama yaptığında neyin serisiydi?
Ne?
Ya, demin söyledin ya Adobe'nin adını.
Adobe.
Adobe ve Canva yani hemen bir altına gelebilir bence. Ee, çok basic, çok basit kullanımlar sağlıyor. Yani buradan katalog bile yapabiliyorsunuz, broşür, yani aklınıza gelen her şeyi çok rahat şekilde yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Tabii tabii her şeyi, bir afiş yapacaksın, bir şey yapacaksın. Bunları en iyi çözünürlükte.
Peki sence bu grafikerlerin veya işte e, görsel yönetmenlerin, sanatçıların, e, hani bu kategorideki insanların e, işini zorlaştıran bir şey mi oldu, kolaylaştıran bir şey mi oldu?
Hı hı.
Yani şimdi mesela hani derler ya hep yapay zeka bizi işsiz bırakacak.
Hı hı.
Ee, örnek veriyorum şimdi bir e, bizim için bir, hani sosyal medyada yönetiyoruz. Bir sosyal medya tasarımı yapmak için eskiden grafiker arardın, fotoğrafçı arardın, bir ajansla anlaşırdın, bir firmayla anlaşırdın.
Hı hı. Hı hı. <clears throat>
Şimdi giriyorsun Canva'ya, kendin yapıyorsun.
Ya burada şöyle bir faktör bence devreye giriyor.
Bu ne kadar doğru?
Şu anda, e, çoğunluk olarak bence hepimiz gelişmeye açık insanlarız. Yani her gün kendinizi geliştirebileceğiniz şeyler bulmalısınız. Çünkü teknoloji gelişiyor, yapay zeka özellikle çok hızlı ilerliyor. Şu anda bana kalırsa yapay zekayı ne kadar iyi bilen bir insan varsa iş tecrübesi o kadar fazla olacaktır. Yani hani kendini tek bir şekilde sabit tutan, evet Photoshop kullanabilen önemli, kesinlikle önemli. Çünkü işte web sitesi tasarımları, diğer tasarımlar, bunlar da çok büyük işler yapıyorlar. Ama özellikle günlük ve basit işlerde şu anda daha farklı yapay zeka destekli programlar, yapay zeka ile kullanılan şeyler, bir render almakta bile belki artık tamamen yapay zekayı kullanmak. Ee, hani bunlarla birlikte bunu öğrenebilen, bunu bilen ve bunlarla donanımlı olan insanlar daha çok bence artık revaçta olacak. O yüzden hani bir işimizi alacak, bir şey yapacak korkusuna girmeden, e, kendinizi geliştirin derim.
Katılıyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Her gün kendinize bir şeyler katın, her gün gelişin, her gün farklı şeyler öğrenmeye çalışın. Bu ne kadar yorucu ve yıpratıcı bir şey olsa da önemli olan şey aslında burada sizsiniz.
Bir laf var sevdiğim. Bir insan tamam ben oldum artık her şeyi öğrendim dediği an aslında hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Çünkü öğrenmek asla bitmiyor. Yeni bir şeyler sürekli çıkıyor.
Aynen öyle.
Çünkü o döngü sürekli devam ediyor.
Ya benim için de öyle. Ben mesela hani hayatıma baktığım zaman şeyi düşünüyorum hep, hani yaşlılığıma kadar her günümü nasıl verimli geçirebilirsem, her günümden ne kadar keyif alabilirsem, ne kadar fazla şey katabilirsem kendime o kadar iyiyimdir ve her gün aslında bir şey öğrenmiyorum.
Evet.
Her gün gelişiyorum. Yani Bu önemli bir şey ve mezara kadar gidin.
Sürekli.
Gidin yani. Hani bu da şey olsun. Evet, şu an bir YouTube izliyorsunuz.
Evet.
Bu da önemli. Şu anda teknolojiyi en verimli şekilde kullanmamız gereken zaman dilimindeyiz. Bundan bir elli sene sonra nasıl olacak hiçbir fikrimiz yok. Yani bunları bile tahmin edemezdim ben. Ben bu zamanlara gelene kadar şey falan, uçan arabalar falan hayal ediyordum böyle.
Değil mi? Herkesin hayali o arabaların uçması ya.
<chuckles> Evet ya, ben bunu şeyden dolayı, ben bunu şeyden dolayı söylüyordum.
Yani yolda gidiyor işte, bırak gitsin. <laughs>
Kenan Doğulu'nun bir klibi vardı.
Evet, hatırlıyorum.
iki bin üç mü iki bin dört mü artık ne zamansa arabalar uçuyor falan böyle, o yürüyor altta.
Hatırlıyorum. Arabalar falan uçuyordu değil mi? Uçuyordu.
Ben şey diye düşünüyordum.
Evet.
Ya bunlar ne zaman olacak?
Şey değil miydi? Romantik bir şarkı mıydı?
Romantik bir şarkı.
Aklım buz gibi yalana kaçtı.
Evet evet o. Evet.
Oradaki klipteki Kenan Doğulu'yu bana benzetiyorlar. Klibi de şuraya bir yere koyarım.
<laughs> Yani o yüzden benim için teknoloji bir yandan korkunç olsa da bir yandan hepimiz içerisindeyiz. Öğrenin, dalın içerisine devam edin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine Canva'dan başladık, mezara kadar gittik.
<chuckles>
Nereden başlayıp nereden çıkacağımız belli olmayan bir Patrona mesajla daha karşınızdayız.
O zaman next diyoruz.
Sıradakine geçelim.
Ama yine geldi. Robot yine geldi.
Ee, ama evet, bu da çok değişik bir e, konu bence.
Nvidia.
İnsansı robot teknolojisinde yeni bir döneme giriyormuş. Nvidia artık insansız robotlar üretmeye başlayacakmış.
Hı hı.
Nvidia insansız robotun gelişimini hızlandırmak amacıyla dünyanın önde gelen robot üreticilerine yapay zeka modeliyle geliştiricilerine ve yazılım üreticilerine çeşitli hizmetler ve platformlar sunacağını açıklamış. Yani örnek veriyorum, sen evde bir robot yapmak istiyorsun.
Hı hı.
Yapay zeka kullanmak istiyorsun bu robot için. Artık bunu girip Nvidia'dan desteğini alabileceksin. Nvidia bunları herkese sunacağını açıklamış.
Ben robotlar konusunda çok bir şey söylemek istemiyorum. Beni teknolojiden, bu da bir teknoloji aslında ama en çok korkutan şey bu. Yani en çok korkutan şey bu.
Evet, çünkü artık insansız robotlar, hani artık normal evi süpüren robot değil.
Hani az önce evet yapay zekadan bahsettik, tamam hani onlardan bahsettik ama o tamamen uç bir nokta. Bu artık insanlığın yapaylaşması. Yani bu ne demek oluyor? Bana kalırsa şu şekilde. Yani kendimizi o kadar büyük bir rahata alıştırdık ki.
Evet.
Yani şu anda bir şey olsa, bütün teknolojik aletlerimiz uçsa elimizden ne yapacağımızı şaşırırız hepimiz.
Hiç bilmiyoruz. Sen elektriksiz mesela yaşadın.
Ben elektriksiz yaşayabiliyorum. Ben onu öğrendim artık. Yani bir sıkıntı yok bu yüzden. Ee, neyse ki şu an çözüldü. Bunun çözümünü de burada bahsetmek istiyorum. Bunun çözümünü de nasıl bulmuşlar biliyor musunuz? Sokak lambalarını kestiler. Sokak aydınlatmalarını kesip evlere verdiler.
Evlere verdiler.
Yorum daha yapmak istemiyorum ben.
Artık sokaklar karanlık ama evler aydınlık.
Ay, saçmalık. Saçmalık. Koca bir saçmalık. O zaman
Yani bu arada geçmeden önce insansız robotla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Mesela insansız robotun artı tarafı da olacak. Şöyle artı tarafı olacak bence.
Hı hı.
Artık biliyorsun çiftçilerimiz çok iyi, yani çiftçilik yapmak istemiyor. Ekonomik durumdan olsun, işte e, Genel şartlardan dolayı olsun.
Hı hı.
Ama mesela insansız robotları tarlaya koyup tarlada toplamalarını, ekmelerini, biçmelerini sağlayabiliriz. Yani aslında e, insanlar olarak o zor işleri üzerimizden atıp daha keyifli, daha güzel işler yapabiliriz.
Hı hı. Ama biz birazcık hani bu iyilikleri suistimal edecek canlılarız yani çok fazla.
Evet.
Yani hani ufak bir kolaylık görelim. Bu kolaylığın arkasında hani onun dibini kaza kaza böyle daha ne kadar kolaylaştırabilirim diye uğraşan canlılarız. O yüzden hani diyorum ya, bana çok şey gelmiyor.
Katılıyorum.
Doğru gelmiyor yani. Bunu yapmamız doğru değil.
O zaman bir sonraki haberimize geçelim.
O zaman next diyoruz. Yine Xbox'a geldik.
Ama şimdi evet.
Ama bu sefer çok iyi. Yani benim için çok iyi yani. Ben mesela Xbox kullanıcısıyım. Yani çoğunluğunda. Bütün oyunları oradan oynuyorum. Yani mükemmel. Belirli bir ücret veriyorsun ve sana yaklaşık beş yüz tane oyun kütüphanesi sunuyor.
Bunu bir önceki videoda anlattık.
Evet.
Evet.
<laughs> Yine anlatmıştık.
Link şurada.
Yani her hafta zaten büyük değişiklikler olduğu için ve güncel şeyler yaşandığı için o yüzden bunlardan sık sık bahsediyor olacağız büyük ihtimalle. Ee, Xbox Mobile Store geliştiriyor. Çok yakında da hepimizle buluşturacak büyük ihtimalle.
Evet. Google Play, App Store hepsine rakip olacakmış.
Hem hı hı. İçerisinde nasıl oyunlar olacak ona dair pek bir fikrim yok. Hani bir
Yani gerçekten şu anda verdiği oyunların mobil versiyonlarını bile yapıp verse yani bilmiyorum.
nasıl yapabilir? Nasıl yapabilir böyle bir şey? Onu düşünüyorum şu anda. Mesela Mortal Kombat'ı hani mobilde nasıl oynayacağız?
Bilmiyorum.
Hani
Ee, aslında keyifli olabilir. Hani iki kişi iki telefonla oynayacaksın. Yan yana oturacaksın.
ha, bağlantılı gibi.
Evet. Direkt sen kendi hesabına gireceksin.
Evet.
Ben kendi hesabımla gireceğim. İkimiz yine e, Cuma günü paylaşmıştık Mortal Kombat oyunumuzu.
Hı hı. Onu da izlemediyseniz öneriyoruz.
Ee, evet. Onu da izlemediyseniz onu da linki şeyi buraya bırakıyoruz videosunu. Ee, yani yan yana oturup telefonla böyle pıtı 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 birbirine savaşabileceksindir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Ya öyle olursa güzel olur.
Ee, çünkü artık Çünkü artık zaten her şey cebe girdi. Yani e, kocaman e, oyun konsolları, kocaman televizyonlar, evet bu da keyif verici ama mesela insan otobüste seyahat ediyor.
Hı hı.
Otobüste seyahat ederken arkadaşınla dövüşsün, oynasın, bu daha keyifli olur. O yüzden bence çok akıllı bir hamle yapmış Xbox mobil kısmına geçerek.
Ben de aynı fikirdeyim.
Ee, mesela ben F M oynayıcısıyım. F M'yi e, bilgisayarımda oynuyordum ama artık bilgisayarımda çok vakit bulamadığım için hemen biliyorsunuz F M'nin bir de mobil olan versiyonu var. Mobil versiyonunu indirdim. Ama mesela Xbox Store'um olsaydı F M'ye ayrıca para verip, yine ben para vermişim ya.
Yine para vermiyorum ya, olmaz ya.
Yine oyuna para harcamışım. Ee, inşallah bu videoyu ailemdeki biri izlemiyordur. <laughs> Bütün paralar nereye gidiyor? Oyunlara gidiyormuş. Öyle görmüş olduk.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, ama mesela dediğim gibi Game Pass'im olsaydı ücretsiz olarak ben onu da cep telefonumdan da oynayabilecek olacaktım.
Hı hı. Bana kalırsa burada zaten Mobile Store yapmalarının sebebi bence bir tık daha uygun fiyatlı tutmaları. Şu an zaten çok uygun bana kalırsa.
Evet, bence de. O kadar oyunu tek tek alsam imkanı yok.
Yani hani şu an zaten çok uygun ama bir mobil kısmına geçtiklerinde bence bir tık daha fiyatı düşüreceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü buna özel farklı oyunlar olacaktır. Bence her oyun bu desteği kaldırmayacak.
Katılıyorum.
O zaman bu son haberimizdi. Bu hafta videolarda neler yaptığımızdan bahsedelim biraz.
Bu son haberimizdi.
Pazartesi günü otonom sürüşle ilgili bir videomuz yayınlandı.
Hı hı.
Otonom sürüş teknolojileri nereye gidiyor, neler yapılıyor bunu anlattık.
Nereye gidiyoruz biz?
Vallahi bulamadık. Nereye gittiğini biz de bulamadık. Yani uçan arabalara doğru gidiyor demin söylediği gibi. Büyük ihtimalle yakında uçan arabalara doğru gideceğiz.
Yakın, yakında.
Ee, onun haricinde çarşamba günü üç tane ürünümüz vardı. üç tane akıllı ürünümüzü tanıttık. Ampulümüz, kumanda çoğaltıcımız ve termostatımız. Ee, bu ürünleri Instagram üzerinden üç arkadaşa hediye edeceğiz.
Onları da size.
Bizi Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Ee, onun haricinde Cuma günü de Mortal Kombat bir oyununu oynadık. Mortal Kombat bir oyununda da Barış ve Muhammed çok güzel bir kapışma yaptı. FIFA oyunundan hatırlayacaksınızdır kendilerini. Ee, aynı şekilde evet yani
Asla bitmiyor enerjileri. Asla bitmiyor. O kapışma o bitmiyor yani. Hani.
çok heyecanlı ve çok güzel bir e, video oldu. E, bunun haricinde bir de e, Mortal Kombat'ı da hediye edeceğiz bir kullanıcımıza. E, gördüğünüz gibi bizi takip eden insanlar
Çok şanslılar.
kazanıyorlar.
Kazanıyorlar.
Siz de kazananlardan olmak istiyorsanız bizi takip edin.
Evet.
Haftaya pazartesi günü sesli asistanlardan bahsettiğimiz bir video yayınlayacağız. Cuma günü de, günüsü de <laughs> Cuma günü de Company of Heroes üçün e, ben oynayacağım ve size keyifli bir oyun sunmayı hedefliyorum.
Günüsü cuma günüsü.
E, yine aynı şekilde bu oyunu da bir şanslı seyircimize hediye edeceğiz. O yüzden bizi sosyal medya hesaplarından takip edin. Kanalımıza abone olun. Altlarda yorumları, ne yap, ne yap?
Videoları beğenmeyi unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın.
Videoları beğenmeyi unutmayın.
Arkadan bir ses gibi böyle. Videoları beğenmeyi unutmayın.
Evet, bunları yapmayın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bizi de üzmeyin. Başka?
Bu kadar artık. Bir pazar gününün daha sonuna geldik. Bir diğer hafta pazar günü görüşmek üzere diliyor.
Herkese
İyi tatiller diliyoruz.
tatil bitiyor aslında.
Ne olsun yani iyi pazartesiler diliyoruz o zaman.
İyi. Evet.
Ya da bize hangi gün, aynen öyle, ya da hangi gün izliyorsanız o günden iyi günler diliyoruz yani.
Haftaya güzel bir başlangıç. Bence de herkes bunu sonuçta pazar izlemeyecekler.
Yani aynen öyle yani.
İzleyen herkesin bütün günleri bizi izledikten sonra çok güzel geçsin. Buradan dualar ediyoruz.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Güzel geçmesi için. <laughs> yedi yedi yedi.
yedi yedi yedi.
Güzel günler öneriyoruz. Olumlamalar yapıyoruz.
O zaman kalkıyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bunu attım ben.
Aynen öyle.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.